Evet, Türkiye Sicil Affı Derneği olarak biz dernek olarak da İHH'nın yaptığı bu güzel platforma davetiyesine icabet ettik. Biz de 150 ve 200 kişi bir dernek yöneticilerimizle, üyelerimizle beraber katılım sağladık. Biz Filistin için canımızı vermeye her zaman hazırız reis. Sen yeter ki bize söyleyeceksin, sınırları açtık diye. Sayın Cumhurbaşkanım, sizden ricam artık bu yürüyüşlere bir son verelim. Artık hamle yapma vakti geldi. Ordumuz var, askerimiz var, cihatçılarımız var. Lütfen artık Libya kadar olamazsak da biz de bir şeyler yapalım. Bakın orada çocuklar aç, susuz, sağlık, tıbbi hiçbir şey yok. Yazık, günahtır. Sayın Cumhurbaşkanı, yeter bak, sivil toplum örgütler, STK'lar hepsi buradalar. Ama sen yoksun. Her zaman vitrinlerde görüyoruz seni. Onca gemiler yaptın, onca uçaklar aldık, onca vergiler veriyoruz. Neden Müslüman din kardeşlerimize yardımcı olamıyoruz? Derdiniz nedir bilmiyorum. Kime kardeşim dediyseniz.